Galatasaray Başkanı'nın birkaç gün evvel yapmış olduğu açıklamaya değinmek istiyorum. 6 puan olsa da ne fark eder? Offside'ımsı maç olsa da ne fark eder gibi söylemi var. Şimdi sevgili arkadaşlar, siz 6 puanınızı silerseniz, 3 puan da Sivas maçını eklerseniz toplam 9 puan eder. Hani hovardalık yapıyorsunuz ya, ne fark eder gibisinden. Çok şey fark eder. Lig yürürken arkanıza aldığınız o rüzgarla rakiplerinizin moralitesini bozduğunuz tavır ve davranışlarınızla ve de bahsi geçen depremden kaynaklanan nedenle ligden çekilen takımlarla oynanan maçların oynanmış kabul edilmesi ve sonraki maçlarda 3'er puan oynayana hanesine yazılması, eğer bunu Sayın Galatasaray Başkanımız reddediyorsa gerek yok, yani reddetmek derken önemi yok, onu da size verelim gibi bir tarz ve tavırda, küçümseyici tavırlarda oluyorsa, altına bir de offside'ımızı dediği bir maçtaki Galatasaray'ın haksız bir puan aldığı düşünüldüğünü, boş verin onu da size verelim diyerek bu tavır ve davranışı spor camiasınca bence pek takdir edecek bir davranış biçimi değildir. Offside'ımsının arkasına bir de penaltımsıları eklerseniz şampiyonumsu olursunuz. Çok dikkatli olmak lazım. Başkanların bir taraftar tarzıyla konuşmalarını uygun bulmuyorum. Offside'ımsı, arkasından penaltımsı, arkasından da şampiyonumsu olursunuz. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Anlıyorum, belki bir zafer sarhoşluğudur ama çıkıp bu konuda futbol camiasından bence yanlış anlaşıldığını veya özür dilediğini ifade etmesi gerekiyor. Şimdi <clears throat> sadece bu işin başladığı, problemin başladığı tarihten bu tarafa kadar Galatasaray camiasının, buna Fenerbahçe'de dahil, ağzını açmadığını, hiçbir şekilde konuşmadığını iyi biliyorsunuz. Biz hayır bu uygulama yanlış derken onlar hayır bu uygulama doğru demediler bile. Şimdi çıkıyorsunuz, lig bitmiş, 8 puan fark yapmışsınız. İfadelerinizde diyorsunuz ki ne fark eder? Bu ifadeler hiçbir şekilde doğru değil sevgili arkadaşlar. Tekrar tekrar spor camiasının bundan pek hoşlanmadığını ifade etmek istiyorum.
Bir diğer konuda Erden Timur kardeşimizin, beyefendinin evrakları veya duyduklarını lig bittikten sonra söyleyeceğim dediğini kamuoyu halen de unutmadı. Bekliyoruz. Yani laf olsun diye birilerini şaibe altında bırakıp baskı altına alacak tavır ve davranışlar doğru değildir. Bu sebeple kendisinin eğer varsa bir şeyleri çok süratle, çok süratle açıklamasını buradan rica ediyoruz. Ligi bitirmem diyorlar. Lig bitti. İşinize geldiği zaman kabul ediyorsunuz. İşinize gelmediği zaman kabul etmiyorsunuz. Bunları hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Ve ayrıca baştan beri konuşmuyorsunuz. Fark 8 puan olduğu zaman çıkıp konuşuyorsunuz. Bu neye benziyor biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Hani birilerinden kavga etmekten kaçınıyorsunuz, korkuyorsunuz, kenarda sinip bekliyorsunuz. Sonra abiniz geldiği zaman çıkıp kavgada hırlamaya başlıyorsunuz. Bundan başka hiçbir şey değildir. Yani o zaman çıkıp konuşacaksınız. 8 puan fark açıldığı zaman konuşmanız belli ki bu. O zaman ben buradan şunu sormak istiyorum. Bir 5 puan fark olsaydı bu açıklamanın nasıl ifade edileceğini Sayın Galatasaray Başkanımızdan lütfen rica ediyorum. Bugün 8 puan farka bu çirkin açıklamayı yapıyorsanız, eğer bu 5 puan olsaydı nasıl açıklayacaktınız bunu? Bu ifadeleri kullanabilecek miydiniz? Bu ifadeleri kullanacaksanız niye zamanında kullanmadınız? Niye beklediniz? Madem beklediniz şimdi niye açıkladınız? Dolayısıyla buradan Galatasaray Başkanı'na söylemek istediğim bu. Bir de buna TFF Başkanımızın da katılmış olması, bu ifadeyi tekrar etmiş olması bence çok düşündürücüdür. Bu da kocaman bir yanlıştır. Sonuç itibariyle ona da buradan soruyorum. Eğer fark 5 puan olsaydı Sayın TFF Başkanı, siz bu yapmış olduğunuz açıklamayı ne şekilde değiştirirdiniz, nasıl ifade ederdiniz? Buyurun iki beyefendiye, biri TFF Başkanı, biri Galatasaray Başkanı, ikisine de şayet 5 puan olsaydı ne diyecektiniz? Bunun cevabını önemli rica ediyorum kendilerinden. Bir de kasıtlı olarak ta işin başından beri bir algı yaratıldı. Biz sanki puan kavgası veriyoruz gibi. Biz adalet istedik, doğru olanı istedik.
İfadelerde bizim talebimizin, bizim doğru bulduğumuz, adaletli bulduğumuz sistemin mantık dışı olduğu söyleniyor. Peki ama siz çıkıyorsunuz, deprem bitmiş, 3 gün sonra çıkıyorsunuz, ifade ediyorsunuz. Diyorsunuz ki iki tane yol var. İkisinden birini tercih edeceğiz diyorsunuz. Demek ki iki tane mantıklı yol. O iki tane mantıklı yoldan bir tanesi bizim önerdiğimiz yoldu. Bir diğeri de şimdi uyguladıkları yoldu. Eğer bizim önerdiğimiz yol mantıksız ise bugün mantıksız diyorsunuz, akıl dışı diyorsunuz. Peki o zaman nasıl çıktığınızda o gün iki tane yol var dediniz? Birbiriyle çelişen ifadeler rahatsızlık yaratır. Buna hassasiyetle önemli dikkat etmek lazım. Bir de bir başka takımın yapmış olduğu açıklamaya paralel bir açıklamayla 6 puan fark olsa ne olur demeniz de bence kamuoyunda yanlış anlaşılır Sayın Başkan. Taraf olduğunuzu hissettirmiş olursunuz. Bunu yapmamaya dikkat etmeniz lazım. Özellikle son zamanlarda Beşiktaş Kulübü ile ilgili söylemleriniz özellikle Beşiktaş camiasında rahatsızlık yaratmıştır. Ben bunları sizin bir şekilde istemeyerek, anlamayarak söylemiş olduğunuzu düşünmek istiyorum ve Beşiktaş camiasına da bir özür borcunuz olduğunu düşünüyorum. Umarım ki bunu en kısa zamanda Beşiktaş camiası ile barışmak adına yapacağınızı bekliyorum. Yapmanızı da sizden talep ediyorum. Eğer TFF Başkanlığı yapacaksanız Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bütün takımları eşit mesafede olduğunu hissettirtmek zorundadır. Olmanızı siz hissetmiş olabilirsiniz olduğunuzu. Ama bu yeterli değil. Bunu dışarıya nasıl yansıttığınıza hassasiyetle iletişimcilerinizle bir konuşarak bakmanıza biz çok önemsiyoruz ve önem veriyoruz.